Güzel bir falda daha karşınızdayım. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve katıl butonumu tıklamayı unutmayın. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız diyorum. Size sevgilerimi, mutlulukları ve güzellikleri gönderiyorum. Başak Burçları, o güzel kalplerinize. Bakalım sizi 2020'de nasıl veda ediyormuşsunuz? Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve katıl butonumu tıklamayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hepinizi buraya bekliyorum. Abone olursanız da emeğimin karşılığını almış olacağım. Size özellikle çok seviyorum diyorum ve sizi bekliyorum Başak Burçları. İlginç yeni bir fırsat, kariyerde ilerleme, hayatını şimdi değiştir. Yani 2020 bitmeden hayatını şimdiden değiştirmeye başla diyor. İlginç ve yeni bir fırsat gelecekmiş ve kariyerde büyük bir ilerlemeyle 2021 Ocak ayına giriyorsunuz Başak Burçları. Gerçekten de bakın sıkıntılarınız içinizde kalmış. Korku odaklı düşünceleriniz var ve yollarla ilgili bir probleminiz var sizin. Yollara gidip geleceğiniz güzel günler bekliyor. Sağlık konusunda bir endişe geçirebilirsiniz. İsminizin içinde S harfi varsa sağlıkla ilgili küçük bir sorununuz var. Bunu da doktora giderek çözeceksiniz diye görüyorum. Böyle kalbinizle ilgili bir sorununuz olabilir. Ama ondan da güneş ve refah doğuyor. Kısa bir yatak süresinden sonra kendinize geliyorsunuz. Dinlendirmeniz gerekiyor. Yollardan irili ufaklı kısmetler var. Her yoldan bir kısmet geliyor ve yoldan beklediğiniz bir insan. Belki bir askeriniz vardır. Belki uzakta çalışanınız vardır. Yurt dışında bir yakınınız vardır. 3 vakit içerisinde ocağın 3'ünden sonra geliyorlar. Önce haberini alacaksınız, sonra geleceksiniz ama işle ilgili o kadar çok yolculuk yapacaksınız ki sürekli yolculuklarınız var, yollarınız var. Böyle görüyorum ve yollardan da kısmetiniz var. Bir balığınız var. Üç yolun birleştiği bir yerden çok kısmetli mallar, mülkler görüyorum size gelen. Paketler var, hediyeler var. Böyle hediyelere gark olacaksınız. Yani hediyelere sahip olacaksınız. Bir ördeğiniz var burada. Çok çekici olabilirsiniz. Her istediğinize erişeceksiniz burada. Böyle görüyorum ben bunu. Karşılıklı ikili görüşmeleriniz var. Bir sevdiğinizle düştüğünüz anlaşmazlıkta barışıyorsunuz. Uzaksa sevdiğiniz kavuşmanız çok yakın. Burada yıldızınız parlamış. Gerçekten bir kariyerde yükseklik var. Ve bunun arkasından da güzel bir yükseliş gözüküyor. Kalabalık bir ortamda görünüyorsunuz ve bir hemcinsinizle karşılıklı bir konuşma yapacaksınız. Bir konuda Uzlaşmazlığa düşmüşsünüz. Yani anlaşamıyorsunuz ve bu yüzden de anlaşamadığınız için de tekrardan bir barış yapacaksınız. Bu da güzel bir şey görünüyor size. Mutluluk görünüyor. Ben bir balığın da yoldan bir kısmetinde geldiğini görüyorum ve irili ufaklı balıklar bol bereketli günleriniz geliyor diye görüyorum Başak Burçları. Burada bakın bir yüzük var, alyans var. Evlilik teklifleri alabilirsiniz. Telefonla bir görüşme var. Önce mesajlaşıyorsunuz, sonra barışıyorsunuz ve bir evlilik teklifi var. Yüzük iç içe geçmiş. Evlilik teklifi alabilirsiniz. 2021'e de evleneceksiniz diye görüyorum ben burada. Ve çocukları olan da çocuk meseleleriyle uğraşacak. Çocuklarınızla ilgili sorunlarla da boğuşabilirsiniz. Burada yalnız kalplere de bir kısmet gözüküyor. Kumral tenli bir erkekle tanışabilirsiniz bayanlar. Böyle gözüküyor. Ve kumral erkeklerimizde hafif esmer bir bayanla tanışabilirsiniz. Kalbiniz boşsa Başak Burçları böyle görünüyor size de. Ve burada su dokuzusu var. Başak Burçlarının dilekleri gerçekleşiyor. Endişeleriniz yok oluyor. Hayat sevgisi geliyor ocağın ilk haftasında. Bütün dilekleriniz gerçekleşecek. Ve toprak uşağı var burada. Bilgili, güvenilir, sabırlı, başarılı, güzel bir insanla tanışabilirsiniz. Finansal konularda iyi haberler, daha zorlu bir şey yapma isteği ve yeni bir çalışma alanı. Eski işinizi bırakıp yeni bir çalışma alanına girebilirsiniz. Ve yeni işte başarı elde edebilirsiniz. Ve yenilenme kartı geldi. Gözden geçir ve yeniden değerlendir. Bir insanla tartışmanız var ve bu konuyu gözden geçireceksiniz, yeniden değerlendireceksiniz ve gerçeklerin değerlendirmesini yapacaksınız. Ya yeni bir yönde hareket edeceksiniz, ya bu ilişkinize elveda diyeceksiniz ya da yeniden yeni bir şekilde devam edeceksiniz Başak Burçları. Ve İmparatoriçe kartı geldi. Bu da baş melek Gabriel, sınırsız bolluk, hayallerinizi gerçekleştireceksiniz. Kendinize ve başkalarına yardımcı olup, ışık olup yol göstereceksiniz. Başak Burçları güzel bir yıl olacak sizin için. Mutlu bir yıl olacak. Dolu dolu bir yıl olacak. Ve sizin de gönlünüze neşe dolacak diye görüyorum ben buradan. Ve size de mutluluklar diliyorum. Sağlıcakla kalın, sevgiyle kalın. Hoşça kalın diyorum. Hepinizi öpüyorum Başak Burçları. Her şey gönlünüzce olsun. Bol parlak gelecek günler, mutlu ömürler, sağlıklı, bereketli, huzur dolu ve aşk, sevgi dolu yarınlar diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Öpüyorum sizi. Hadi onu da ver de bak.